Ne oluyor lan? Allah, yine bir yerlere düştük, yine bir yerlere düştük. Öldürecekler bizi. Aha. Bunlar da kim lan? Aa, abiş, Meloş abla, bu da pofuduk. Bir tane de inek var. Ne? Neyse dur. Abiş, abiş uyanın, ben niye böyle oluyor? Abiş uyan. Meloş abla sen de uyan. Pofuduk sen de uyan. Hepinizi döverim.
Lan!
Uyanmıyor ya bunlar.
Neredeyiz lan biz? Burası neresi böyle? Sakar ne işimiz var bizim burada?
Bilmiyorum abi, birisi buraya bizi getirdi. Havadan düştüm ben.
Pofuduk. Bayan doktor aşkım. Lan Mahmut.
Hmm.
Aha Keltoş bizi Mahmut getirdi buraya değil mi?
Ha, kesin Mahmut getirdi.
Ana hele ben getirdim sizi buraya, kim getirecek başka? <laughs>
Ya senin işin gücün yok, bizle mi uğraşıyorsun ya? 4 tane de yatak koymuş. Bu nasıl Skyblock adası la böyle?
Bak Mahmut, 4 tane yatak koyuyorsun, beni havadan atıyorsun. Bak abi siz uyuyordunuz, sen havadan atladın beni ya.
<laughs>
Ağzını burnunu kıracağım senin.
Ana da Sakar seninle uğraşmayı seviyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah sabah uyandığımız yere bakın. Neyse aşkım, sen de Pofuduk'u uyandır Sakar. Aşkım.
Hmm.
Pofuduk, uyan lan.
Aşkım uyan uyan aşkım uyan uyan uyan.
Hmm. Ne oldu ya? Ya ne var?
Aha Pofuduk da uyanmış. Sakar Pofuduk dondu kaldı. Pofuduk günaydın.
Kafasını yere vurdu çünkü yatağa kırdı.
Sakar seni harbiden aşağı atacağım bak ya. Pofuduk şu an ev gibi bir yerdeyiz. Hiç heyecanlanma. Şuraya gel sakın. Oraya gitme, gel buraya.
Tamam, tamam.
He tamam orada dur sen. Aşkım nerede olduğumuzu görüyor musun?
Ha.
Sana hiç tanıdık gelmiyor değil mi burası?
Hı.
He, çünkü evimizde değiliz aşkım. Çünkü Skyblock adasındayız ve Sakar yukarıdan aşağı düşmüş.
Nasıl?
Ana beni dinleyin la.
Aha Mahmut konuşuyor. Bir saniye bekleyin durun. Ne diyorsun la yine sen?
Ana la burayı ben hazırladım. Beni dinlemezseniz ölürsünüz la.
Seni dinlemezsek ölür müyüz? Niye ölelim ya?
Ana la oyunu ben kurdum çünkü.
Ne oyunu? Bir dakika, buradaki demirin ne? Bir tane demir mi koydun Mahmut? Bir tane kömür mü koydun koskocaman yere?
Ana onlar kömürle demir değil. Onlar sadece sınırsız kömür ve demir.
Allah Allah, bu nasıl Türkçedir böyle arkadaşlar? Siz bir şey anlıyorsunuz mu ya?
Ben anlamadım.
Ana beni bir dinle baydoktor be. Vallahi öldürürüm sizi ha.
Tamam tamam öldürme, tamam dinliyoruz he.
Ana şimdi ilk önce gidiyorsunuz ağacınızı kırıyorsunuz. Ana daha sonra oradaki demirle kömür yanına gidip onları kırıyorsunuz ve benden item alıyorsunuz.
He, senden item alacağız. Yani yine sen işin içindesin Mahmut.
Ana hele yine ben para kazanıyorum.
<laughs> Ya arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim ya.
<laughs>
Bu arada hepiniz hoş geldiniz doktor ailesi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ekip şerefine bu videoya sizden deli bir like sesi bekliyorum. Herkes abone olduysa ve videoyu beğendiyse de videoya başlayalım arkadaşlar. Bu arada 1 milyon abone olacağız. Mutlaka like attıktan sonra abone olun videoya. Pardon bana ve hepimize. Kısaca abone olun.
<laughs>
<laughs> Neyse biz niye gülüyoruz ya? Bak bak bak.
Abiş, abiş bak şakaya bak. İneğin altından memesiyle su içiyor, süt içiyor.
Ya bu çocuk beni öldürecek ya. Sen kafayı mı yedin oğlum?
Ha.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Tamam Pofuduk, komik olabilir ama Sakar niye ineğin altına giriyorsun, süt içmeye çalışıyorsun ya? Kedi misin sen?
Susadım ya, su koymamış, su koymamış, ne yapayım?
Tamam neyse, Mahmut'u duydunuz. Önce şu ağacı kıralım. Siz de bana yardım edin bari. Yol çekelim şu karşıya filan.
Aa, abi burada kazmalar var.
Dur Sakar, daha kazmaya filan mı baktım ben? Şuradaki ağacı kırmaya çalışıyorum. Mahmut'un dediklerini yapalım bari. Bir tane aldım. Bir tane daha aldım.
Tamam, bunu sen al. Bu da senin pofuduk. Aha, benim kazmam yok. Neyse boş ver beni.
Sakar sen kafanı kullan. <laughs>
Dur lan, kafamda kırabiliyor musun harbi?
Ya saçmalama Sakar.
Ah, kıramıyorum, kıramıyorum.
Aşkım.
Ver aşkım onu da bana. Şöyle bir tane crafting table için ayırayım ben, ne olur ne olmaz. Şimdi 16 tane odunumuz var, tamam mı? Önce kömüre yol çekelim o zaman. Şöyle.
Tamam.
Aa bir dakika. Ben bu blokları daha fazla yapmayı da biliyorum. Şöyle.
Yarım blok, yarım blok.
Aynen öyle. Aferin Sakar. Yarım blok yapacağız arkadaşlar. Şöyle. 12 tane oldu bakın. Sakar sen de bana yardım ediyorsun. Gel bakayım benimle.
Ya bir güzel zıplıyordum vallahi yatakta.
Sus Sakar ya, takip et dedim ben, hadi gel. Şöyle. Şöyle 7, 6, 5, 4. Vallahi yolu çektim. Tamam. Kömüre ulaşmayı başardık. Sırada demir var. Siz kömür kırmaya başlayın o zaman. Ben demire yol çekeyim.
Tamam.
Abi benim kazmam yok. Bizim bende pofuduktaki kazma.
Pofuduk hadi abiye kazmayı ver de çalışsın birazcık.
Ay vermeyeceğim ama benim kazmam. Versene versene. Git sen çalış o zaman. Ben niye çalışıyorum anne, ben oturacağım.
Hayır.
Ya Pofuduk.
Bana ne?
Oo.
Ben küçüküm, sen kazmamı kazmamı vermem.
<laughs> Sakar'ı sinir ediyor arkadaşlar. Ya Pofuduk hadi ver ver, bir şey olmaz.
Keltoş. Tamam keltoş. Keltoş.
Sakar seni çağırıyor galiba Pofuduk.
Ah, he, ne oldu ne oldu?
Keltoş.
İşte git çalışsana, kazma sende. Bende değil kazma.
Al kazma, al kazma.
Kazma mı?
Açıyorum.
Ha eyvallah eyvallah. Hadi ben gidiyorum.
Hadi git çalış.
<laughs>
Köle.
Hadi aşkım hadi kırmaya başlayın artık şu kömürleri ya.
Tamam, kırıyorum.
Melis abla, bu bana köle diyor, valla döverim ha.
<chuckles> Küçük ablam daha.
Ben de küçükken böyle değildim.
Neyse. Şimdi şöyle arkadaşlar, sen daha beterdin Sakar bu arada. Sakar'ın küçüklüğünü bilenler bir yazsın arkadaşlar.
<laughs>
Bir.
Şöyle.
<chuckles>
Ben de demire doğru yol çekiyorum. Daha Mahmut'a yol çekeceğiz ya. Hop tamamdır. Hadi kıralım arkadaşlar.
Anne bana çekeceğiniz de hala. Ne bakıyorsunuz lan siz orada?
Oha bütün demirler aşağı gidiyor ya. İkisi aşağı gitti. Tamam gerisi geliyor. Pofuduk gel bakayım buraya.
Ne geliyorum?
Gel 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 gel. Şimdi sana bu kazmayı vereceğim. Sen kazmaya devam edeceksin. Al bakalım bunu, çalış biraz.
Ama ben kaldıramam ki.
Ya Pofuduk saçmalama, yalan söyleme bak. O kadar ev yaptın zaten. Bizi kandıramazsın artık. Çalış hadi.
Aman tamam ya.
<laughs> Tamamdır arkadaşlar, çok güzel. Şimdi şu yatağı bir kıralım şuradan. Yatak nereye gitti? Burada. Alalım yatağımızı. Sandığımızda hiçbir şey yok. Şimdi 5 tane demirimiz var. Ben de şu Mahmut'a yavaştan yol çekeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mahmut'tan alışveriş yapacakmışız güya.
Ben bu kadar yeterli. Ben gidiyorum.
Şöyle tamam. 2, 3, 4, 5, 6. Sakar şuraya yol çeksene, devam ettir yolu. Toprak alalım birazcık, gel.
Ediyorum ediyorum, dur dur.
Aşkım kaç tane kömürün oldu?
Bekle.
52.
Oha aşkım, 52 tane mi? Ver çabuk ver, yarısını bana ver.
Yo, niye?
Ya ver, Mahmut'a gidip alışveriş yapacağım. Tamam, teşekkür ederim. 56 tane kömürümüz var arkadaşlar, şuraya bakın.
Oo.
Pofuduk da
Ben
Mahmut ne kasıyor lan
çalışıyor.
gideyim.
böyle?
Pofuduk'a gideceğim.
Pofuduk'a bak. Akıllı, yemin ediyorum bu çocuk akıllı arkadaşlar. Bakın etrafa düşmesin diye etrafını çevirmiş böyle. Aferin Pofuduk sana, çalış.
Allah, bu çok zengin oldum ben.
Geleceğim geleceğim.
Şimdi şöyle Mahmut'un yanına gidelim. Bakalım Mahmut ne veriyormuş. Mahmut ne veriyor? Toprak veriyor. Aha taş veriyor. Taşlardan alayım bayağı ya. Aa fırın yapmamız lazım zaten. Benim bayağı taşa ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle kaç oldu? 12. 16 tane olması lazım. 18, 2 tane de alalım. Tamam. Başka ne alabiliyoruz? Bone meal alabiliyoruz. Toprak alabiliyoruz. Elma alabiliyoruz. O zaman arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Şu bone meal'dan bir tane alalım. Gidip şuraya fırın yapayım. Sakar da arkamı kapatmış. Keltoş kafa. <laughs> Şimdi gülüşe bakın ya.
<laughs>
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Ana ben de geliyorum.
Sakar şurayı bir dümdüz yapalım önce. Bana yardım et lütfen. Şu sandığı da kucağıma alayım. Aşağı indireyim arkadaşlar şöyle. Bayan doktorla Pofuduk'a bakalım. Onlar da çalışıyor büyük bir ihtimal. Çalışın çalışın. Demire bir sürü ihtiyacımız var. Hadi bakalım.
Çalışıyoruz. Kazıyoruz iyice pofudukla.
Kır kır bakalım. Anne baban seni çabuk verecek.
Arkadaşlar şuna bakın. Demire jungle ağacından veriyor. Basic case veriyor. Lucky block bile veriyor. Bizim bir sürü demire ihtiyacımız var. Love diyor. Tamamdır.
Hani kazıkçı Mahmut iş başında.
He, kazıkçısın zaten Mahmut. Onu herkes biliyor artık. <laughs> Arkadaşlar yorumlara herkes ne yazsın biliyor musunuz? Kazıkçı Mahmut yazın. Bu video özel. Şimdi şuraya şunu da kıralım. Crafting table'ı da kıralım. Hatta bunu kucağımıza alamıyoruz. Kıralım o yüzden.
Kazmam kırıldı.
Tamam, kazma yaparız aşkım, sakin ol. Sakar'dakini al sen, devam et. Şimdi şuraya fırınları koyacağız. Sakar crafting table'ı koy. Şu ineği de şuraya götüreyim ya. Hop dursun şurada.
Böyle.
Tamam. Buradan ilk baş arkadaşlar iki tane fırın yapacağız. Çok güzel oldu. Fırınlarımızı da şu şekilde koyalım yan yana.
Abi bu senin.
Buraya demir. Buraya da böyle.
Bu pop.
Tamam. Aşkım kaç tane demir oldu?
Elma. Elma. Nom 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 nom.
Pofuduk kaç tane demirin oldu?
Bilmiyorum.
At bakalım bir.
Atıyorum.
At bakalım. Oy! Oy! Arkadaşlar adayı demirden mi yapsak acaba? Şuna bakın, bir sürü demirimiz oldu.
Abla da bir şey kaçtı.
Tamam, ondan sonra alacağım. Pofuduk sen kömüre geçer misin artık? Kömür. Hatta dur. Keltoş gel bakayım buraya. Benden kaçacağını sanıyor arkadaşlar.
Ben sana yardım ediyorum.
Çalışmayacak sanıyor.
Yok ben sana yardım ediyorum.
Sakar bana Pofuduk yardım eder. Sen kömürün başına geç bakalım. Hadi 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 hadi.
Kazmam yok benim, kazmam Yok ya.
Tamam. Pofuduk kazmanı verir misin Sakar abine? Aferin. Al bakayım Keltoş.
Ay. O bitmiş ki, bitmiş bitmiş.
Olsun olsun, ben sana yenisini yapacağım, sen git. <laughs>
Zaten bitmiş ki bu, bitirdim şimdi ben bunu. <laughs>
Arkadaşlar şimdi birazcık oduna ihtiyacımız var. Kazma yapacağız. O yüzden bizim sapling'e ihtiyacımız var. 4 tane kömür lazım. Hemen Keltoş'un yanına gidelim. Bu arada Pofuduk sen de al bakayım şu demirleri. Isla dur abim bunları.
Tamam.
Sakar kömür lazım.
Abi bitti, al. Kazma bitti.
Ver bakayım 9 tane. Tamam dur, ben sana hemen kazma getireceğim Sakar, bekle.
Demirden getir, demirden getir.
Arkadaşlar hemen şuradan bir tane oak sapling alalım. Şimdi bunu ekeceğiz. Pofuduk ne yapıyorsun? Ya Pofuduk küçücük yolda iki kişi geçemeyiz, anlamıyor musun bunu abim ya?
Ama ben de kişilik değilim. Ben atacağım, geçeceğim. Ben geçerdim.
Ya bu böyle tatlı konuşunca arkadaşlar beni çıldırtıyor. Tamam Pofuduk, bu seferlik bir şey demiyorum. Sana ceza veriyorum. Bu yolları üçlü üçlü yap bakalım hadi. Hatta demirden.
Geçiyorsun, tamam.
Al şu demirleri.
Tamam.
Diğer demirlerimiz de pişiyor arkadaşlar. Hemen şuraya ağaç koyalım.
Al aşkım.
Tamam aşkım bir saniye. Önce şunu büyütelim. Şu ağacı bir kır hızlıca. Kır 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 kır. Bir tane daha kırsam yeterli olur. Tamamdır. Arkadaşlar Sakar nerede bakalım hemen. Evet orada uyuyakalmış. Görüyorsunuz değil mi? Hiç çalışmıyor bu çocuk ya. Beni çıldırtıyor gerçekten. Neyse hemen şuradan demirden kazma yapayım. Keltoş'u da götüreyim. Keltoş. Ona başta görev vereceğim. İyi izleyin. Keltoş. Bak kafasına illa vuracağım ya.
Buralar.
Günaydın Sakar.
Aa, tamam, kazmayı ver, kazmayı ver.
Buyur Sakar Bey, kazmanız bu. Ama sana farklı bir görev vereceğim Sakar.
Peki abi?
30-40 tane daha kömür kaz. Daha sonra bu görmüş olduğun şu taraf var ya. Bak bak. Şu tarafa Sakar ağaç ekmek için mekan yapıyorsun.
He.
Tam da bu tarafa.
Tamam.
Tamam, demirlerimiz pişmiş arkadaşlar. Şimdi bir tane de pofuduğa kazma yapalım. Pofuduk al bakalım.
Teşekkür ederim abi.
Tamam. Aşkım sen istiyor musun kazma?
Olur. Kim dondurma yemek ister?
Şöyle yapalım. Aşkım kimse dondurma yemek istemiyor.
Dondurma yemek isteyen?
Çünkü bizim boğazımız ağrıyor arkadaşlar. <laughs> Sen de bunu al aşkım.
Ha, ben kendime yapmıştım.
Olsun, yedek kalsın. Şimdi ben birazcık demir kıracağım arkadaşlar. Daha sonra bu alanı iyice genişletmemiz lazım. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Kaç demirimiz olmuş bakayım bir. Ona göre fırınlarımızı arttırabiliriz arkadaşlar. Şuradan toplayalım. Şimdi gidip birazcık taş satın alacağım Mahmut'tan. Mahmut. Kazıkçı Mahmut.
Hani helal.
Arkadaşlar kömürler bitti. Bekle, senden biraz daha taş alacağım. Kömür lazım aşkım. Kaç tane kömürüm var? Aa, Sakar'da vardı. Ver bakayım Sakar. 41 tane var. Tamam, bu kadar yeterli olur. Fırınlarımızı arttıralım arkadaşlar. Ne kadar çok demir o kadar çok eşya demek. Hemen şuradan toplayabildiğim kadar taş alacağım hemen. Oo, bir sürü oldu. 25. Tamam, 29 tane taşımız oldu. Hemen hepsini arkadaşlar fırına çevirelim. Bu arada Pofuduk ve Bayan Doktor arkadaşlar çok güzel bir video çekmiş. Bayan Doktor'un kanalında izlemeyi de unutmayın. Bu videodan sonra gidip ona da bakarsınız.
Ben de
Bak bak sen.
Şöyle yapalım.
varım.
Sen Pofuduk'un bacağını gördün mü? Bak sargılı.
Ben de varım, ben de varım abi.
Bakayım.
Pofud'un bacağına ne oldu?
Kırıldı.
Pofuduk?
Beğendim abi.
Nasıl oldu?
Ben evin içinde damda oynuyordum. Ablam geldi aşağı inerdik dedi. Sen orada ne geziyorsun dedi. Bir de kızdı bana üstüne. Ben oradan merdivenlerden inerken elim kaydı, yüksekten düştüm.
Al işte ya. Of ya, ben bu çocuğa gerçekten bir şey demiyorum. Tamam Pofuduk, sen biraz dinlen, oturabilirsin, gel sen.
Kim iyileştirdi?
Vallahi ayağının kırık olduğunu bilmiyordum ya.
Kim iyileştirdi?
Sakar, sen niye bakmıyorsun Pofud'a?
Abiş, bizim oradaki hastanenin doktoruydu o. O beni iyileştirdi.
Sakar bebek doktordu. Bizim Keltoş doktordu.
Evet.
Siz manyak mısınız?
Evet.
Siz manyak mısınız? Sakar'dan doktor mu olur? Ne yaptın lan çocuğa, doğru söyle.
Ama
Ayağını iyileştirdi.
Sakar, hiç inanasım gelmiyor sana gerçekten ya.
Sor, Melis ablaya sor.
Evet aşkım doğru söylüyor. Biz hastaneye gittik baktık Sakar bebiş oradaydı.
Ben anlam veremiyorum. Neyse bana kömür verin hadi. Kömürleri kim kırıyor en son?
Al.
<laughs> Ben geliştirdim bak ne oldu? Sen bana bir şey olmaz dedin, doktor oldum. <laughs>
Sakar, ben sana bir şey olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. <laughs>
Oy.
Adam olamadım ki sen daha bebe.
<laughs>
<laughs>
Tamam Sakar, bu kadar gülme yeter. Arkadaşlar şöyle demirlerimizi koyalım. Şimdi demirlerle gidip alışveriş yapacağız. Ben fırınları daha da arttırmaya çalışıyorum görmüş olduğunuz gibi. Çünkü ne kadar arkadaşlar demir, o kadar eşya demek. 17 tane demirimiz var. Demir topladınız mı?
He.
Yani pişmiş olarak ama.
Yok.
Ben topladım.
Kaç tane var aşkım?
8.
Tamam, o sana kalsın, sana anca yeter. Ben şuradan toplamaya devam edeyim arkadaşlar. Demirlerimiz pişiyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Kazıkçı Mahmut'un yanına gidiyoruz. Mahmut!
Hani hele.
Senden 25 tane demirim var. Şöyle dörtlü jungle şeyi alıyorum. Dolandırıyorsun beni kesin sen yine.
Hani hele dolandırıyorum vallahi bu sefer, yalan söylemiyor.
Şöyle birer tane de arkadaşlar basic case aldım. Görüşürüz Mahmut.
Hadi görüşürüz.
Sakar, aşkım, Pofuduk gelin bakayım.
Geldim.
Arkadaşlar kişi başı birer tane açacağız. Bu Pofuduk'un, bu senin aşkım. Bu da Keltoş'un. Gel bakayım Keltoş.
Ver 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 ver.
Bak aşağı düşeceğim, yapma ya. Al şunu. Açın bakalım ne çıkacak. Ben açtım. <gasps> Kazma çıktı.
Oho.
Pardon, kazma diyorum, kılıç çıktı arkadaşlar. Aşk Pofuduk sana ne çıktı?
Pofuduk gel.
Kas çıkmış Pofuduk'a.
Bir tane vurayım mı? Bir tane vurayım mı? Bir tane vurayım mı?
ama ben bunu istemiyorum ya.
Sakar, bir şey diyeceğim ya. Bu kılıcı bir denemek istiyorum.
<gasps>
<gasps> Lan Sakar uçuyor. Oha, Sakar aşağıya in.
Bir daha vur abi.
Vuruyorum. Anam uçuyor la.
Ana.
Oha uçuyor. Oha uçuyor.
Aa, Pofuduk da uçuyor. <laughs>
Aya, uçuyorum.
Aşkım görüşürüz.
Aşkım hayır ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar şuna bak.
Allah.
<laughs> Bu kılıç çok iyiymiş ya.
<chuckles> Ben de açacağım, ben de açacağım.
Lan uçuyorum. Oha Sakar, Allah uçuyorum. Hayır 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 hayır.
<chuckles>
Sizin yapacağınız işim ben ya. Neyse arkadaşlar, çalışmaya devam edelim. Daha göreceğimiz çok şey var büyük bir ihtimal. Şu yolları öncelikle büyütelim.
Aşkım bak bende de var.
Aşkım aman sendeki kalsın ne olur, gözünü seveyim. Şöyle 4 tane jungle ağacım.
Ay, aşağı düştüm.
Evet, aşağı düşmüş. Arkadaşlar şimdi bu ağacı büyüteceğim, iyi izleyin. Pofuduk buraya bak, buraya. Sakar çekil oradan. Pofuduk buraya bak.
Bilmiyor.
Bak şimdi iyi izle. Aha uçuyor.
Bakalım.
İzle izle izle. Bak.
İzleyelim. Ay. Oha, kocaman oldu.
Oldu tabi. Aşkım sen orada demir mi çalıyorsun?
Şimdi pofuduk oraya çıkmasın, pofuduk oraya çıkmasın. Bacağı kırık o çocuğun, yine düşecek ya.
Gel buraya. Gel buraya.
Pofuduk aşağı in çabuk. Ana uçabi.
Nasıl ineceğim?
Lan Pofuduk ayda yürüyor sanki. Ana ne oldu bu çocuğa?
Kaskından dolayı.
Kaçtan oluyor, kaçtan.
Kaskından dolayı mı?
Evet.
Aşkım bütün demirleri toplam. Aa toplamamış, tamam alalım şunları. Tamam. Şimdi o zaman gelişmeye devam etmeden önce arkadaşlar şurada Mahmut'ta bakın ne gördüm. Şans bloğu vardı. Şöyle arkadaşlar birer tane alacağım yine. Aa bu sefer 2 tane alabildik. Hatta 3 tane. Tam Pofuduk açmasın o zaman.
Aç baksın, aç baksın.
Ay, ben de açacağım televizyon ya, bana ne?
Tamam gel Pofuduk gel. Arkadaşlar bu sefer Sakar açmıyor. Ben Pofuduk Bayan Doktor açacağız.
Evet.
Al bakayım Pofuduk, aç bakayım.
Evet.
Allah'ım inşallah iyi bir şey çıkar.
Açalım.
O kadar çok para verdim ki.
Açalım. Oy, bu ne? Bir şey kitap çıktı.
Büyü kitapları. Aa güzel güzel, tamam bunlar işimize yarar. Fire protection falan var. Sınırsız şey var. Oha çok işe yarayacak bunlar. Al aşkım, bu da senin.
Açıyorum.
Aşkım o ne?
Olta.
Ya aşkım yürü git ya. Boş yere açtın ya. Dur bir daha vurayım da arkadaşlar.
Hayır. <gasps>
<laughs> Hayır.
Ben de.
Ya Sakar hayır. Aha dur ağaca tırmanacağım.
Siz gittiniz. Siz şimdi naneyi yemediniz mi?
Gel lan buraya, gel buraya. Öldüreceğim seni, gel buraya.
Şşş, Pofuduk beni görmüyorlar. Sus sus, tamam mı? Bak. Aha, sen ne ara geldin ya? Sen ne ara beni gördün ya? Ben gidiyorum.
Uy, gel, gel, gel.
Hayır!
Güle güle. Olta tutuyorum. Olta. Aa, tut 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 tut. Vur vur.
Arkadaşlar bunlar iyice işin cılkını çıkarmaya başladılar.
Ya.
Ben şunu da açayım. Oha, bunlar işimize yarar, güzel.
Gel buraya gel.
Ölüyorum lan ya.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Biz gelişmeye devam edeceğiz. Sakar, Bayan Doktor, Pofuduk hepsi kafayı yedi, birbirlerine saldırıyorlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya bak vurmayın işte. Neyse arkadaşlar, ekrana 2 tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.